Merhaba çocuklar, nasılsınız? Betül ablamıza devam ediyoruz. Betül ablacığım merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim.
Peki Betül ablacığım sana bırakıyorum, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Merhaba çocuklar, nasılsınız? Yeniden sizinle beraberiz. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün e, malzemeler üzerine konuşacağız. Normalde e, mimarlık için önemli bir unsur bu. Neden? Çünkü yaptığımız şeylerin e, görevine göre, nasıl kullanılacağına göre malzemeler bizim için önem arz ediyor. Şöyle mesela malzeme deyince neden bahsediyoruz? Mesela evde kullandığımız mutfakta ahşap kaşıklarımız var, cam bardaklarımız var, plastik kapaklar veya metal e, bir takım e, elemanlar var değil mi? E, bunları tanımamız lazım öncelikle. Mesela neden e, cam bardak kullanıyoruz? İçtiğimiz şeyin içini görebilmek için değil mi? Çünkü şeffaf. E, mesela pencerelerimizde de, pencerelerimizde de cam kullanıyoruz. Çünkü güneş ışığının içeri girmesi gerekiyor. E, evlerimizi ısıtabilmesi, aydınlatabilmesi için gündüzleri. Onun dışında mesela termoslar metal kullanılabiliyor. Neden? Çünkü e, ya da bazı özel malzemeler var. E, içindeki soğuk sıcak tutması açısından. E, böyle pek çok malzemelerin özellikleri var. E, şimdi sizinle küçük bir e, deney yapalım mı? İster misiniz? Ve ışık mesela e, şöyle söyleyeyim, şeffaflığı ile ilgili. Camlara mesela ışık tuttuğumuzda size hemen küçük bir şey yapalım. Bakın ışık tuttuğumuzda karşıya geçiyor değil mi? Elim aydınlık. Fakat aynı şeyi plastiğe yaptığımda, plastiği değil de şöyle yapalım. Metal yaptığımızda elim karanlıkta kalıyor. Bu yüzden mesela malzemelerin özellikle bizler için önemli aslında. Şimdi küçük bir etkinlik yapacağız sizinle. Bunları kenara alıyorum. Ee, geçen hafta hatırlarsanız böyle bir ev planımız vardı. Siz de kendiniz çizebilirsiniz demiştik. Ee, mesela evlerimiz için konuşalım. Ee, şu an mesela bu masa ta- tahtadan değil mi? Ee, aynı şekilde yataklarımızın e, kenarları tahtadan ama oturduğumuz yerler, yattığımız yerler, koltuklar da yumuşak. Neden böyle? Ee, bunu kendimiz deneyebil- deneyimleyebiliriz. Mesela ben küçük mobilyalar yapmıştım bir önceki seferde böyle. Ne yapmıştım? Koltuklar yapmıştım, yataklar yapmıştım, yastıklar. Şöyle hayal edelim. Şimdi sizinle kağıttan bir koltuk yapacağız. Nasıl yapacağız? Ee, bir parça kağıt aldım ben. Ee, önce biraz dayanıklı olsun diye e, kenarlarını böyle. Çünkü tek bir kağıt biraz daha kolay bükülürken ikiye katladığım zaman değil mi, birazcık daha sert oluyor.
Ee, böyle hemen katlıyorum. Ne yaptım? İkiye böyle katladım. Çok düzgün olması önemli değil. Sonra e, sırt kısmını yapıyorum. Böyle. Sonra ayak kısmını yapmaya çalışıyorum. Ama şöyle bir durum var. Ayak kısmını sadece buradan yaptığım zaman ne oluyor? Biraz yamuk oluyor, değil mi? Yani böyle de olabilir ama çok rahat olmaz kullanım açısından. O yüzden şurayı küçük bir yırtıyorum elimle. Makas kullanmama gerek bile yok. Şöyle küçük yırtıyorum. Hop. Mesela şuraları açtım. Dursun diye. Sonra bu köşeyi de şöyle içeri doğru üçgen yaparak katlıyorum. Biraz hızlıca hemen. Ve koltuğumuz oluşmuş oluyor. Ben bunu daha önceden yapmıştım. Şöyle hazır olarak dursun. Ee, bu şekilde bir koltuğumuz oluyor. Ee, mesela bu e, durabiliyor değil mi? Tek başına dik baş, dik durabiliyor. Fakat biz bunu bir kumaşla yapsaydık ne olurdu? Mesela tutmaya çalışıyorum ama durmuyor. Neden? Devriliyor. Fakat oturduğumuz yer böyle sert olmasın diye de biz oraya minderlerimizi koyuyoruz. Dolayısıyla aslında mesela camdan bir yatak olamaz değil mi? Yani en azından yattığımızda çok rahatsız ederiz. Yumuşak olmasını istiyoruz çünkü o yüzden kumaş veya yoni gibi yumuşak şeyler kullanıyoruz. Ee, mesela duvarlarımızı biz e, yine kumaştan veya kağıttan yapamazdık değil mi? Çok ince olurdu. E, bu gibi malzemeler mimaride de çok önemli. Siz de mesela ne yapın? Sizden de şöyle bir şey istiyorum. Kendinize böyle ev planı çizebilirsiniz. Ve hangi malzemeyi neden? Mesela bakın yatağınızda hangi malzeme kullanılmış, mutfakta hangi malzemeler var, banyoda hangi malzemeler var, salonda hangi malzemeler var. Siz de bakın. Hatta dilerseniz e, renklendirebilirsiniz de. Mesela ta, e, sert olan malzemeleri kırmızıya boyayıp daha sonra yumuşak olan malzemeleri de mesela yatağa ne demiştik? E, koltuğun minderi mesela boyayabilirsiniz. Böyle kendinizce e, evinizi bir gözlemleyebilirsiniz. Sonra da e, ailenizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız, biz de bize de paylaşırsanız zevkle ım, inceleriz. Ve şimdilik bu kadar diyelim. Size keyifli etkinlikler olsun.
Teşekkür ederiz Betül ablacığım. Hatta şeye de bakabilirler. Mesela banyo, tuvalet, mutfak ıslak zemin kullanılıyor, fayans kullanılıyor. Neden? Çünkü oralarda daha çok su var. Ama oturduğumuz yerlerde su olmadığı için oralara sulu zemin, yani fayans gibi şeyleri kullanmıyoruz, değil mi? Bunlara da dikkat edebilirler evlerinde.
Aynen. Evet, mesela banyoda kullandığımız malzemelerin üzerine su döktüğümüzde suyu gayet silebiliyoruz. Fakat bir ahşap malzemeye döktüğü döküldüğünde ne oluyor? O suyu yavaş yavaş içine çekiyor değil mi? Dolayısıyla banyoda aynen öyle.
Kabarıyor daha sonra da.
O yüzden banyoda dediğim gibi daha farklı malzemeler kullanıyoruz diğer odalara baktığımıza göre.
Teşekkür ederiz Betül ablacığım.
Ben teşekkür ederim. Umarım keyifli bir etkinlik olmuştur.
Teşekkürler. Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın.